Herkese selam arkadaşlar. Ben Roblox_Sigma ve ne diyeceğimi bilemiyorum ama yani geri döndüm desem şimdi kaçıncı defa geri dönüşüm bilmiyorum ama merak etmeyin. Yani sıklıkla video gelebilir desem şimdi inanmayanlar olacak çünkü önceki şeylerde şeydi. <clears throat> Önceki videoda, geri döndüm videosunda sıklıkla video gelecek demiştim. O yüzden aslında benim video atamamama sebebim çünkü videoların save'inin silinmesiydi. <clears throat> O yüzden şey yapamadım ama sizin için atabildiğim kadar video atacağım, merak etmeyin. <clears throat> Çünkü neden olmasın. İlk oyunumuzdan olarak Pet Simulator X ile başlıyoruz ve bu lanet oyun <laughs> hala oynanıyor. Uzun zaman olmadı gireli ama bir gireyim hadi bakalım. Uzun zamandır da sizinle beraber video çekmiyordum. Bakalım uzun zaman sonra neler olmuş. Paslanmış mıyım artık bilemiyorum ama. Evet şu an. Hadi bakalım. Tech World ve giriyoruz. Hop, bir de size bir sürprizim var. Arkama bak şimdi, neden arkana dönmüyorsun diye sorabilirsin. Çünkü arkamda çok değerli bir şey var. Titanic mi? Şakaydı. Arkamda bir huge pet var. Huge pet. Evet ve aynı zamanda yeni petler, yeni indeks şeyleri ve indeks için petler ve 7 milyar elmasla beraber sizin yanınıza geldim. Bakın, peki uzun zamandır yoktum. Sebeplerinden biri buydu. Peki neden YouTube'u bıraktım? Öldüm mü? Yok. Korona mı oldum? Yok. Az param mı bitti? Yok. <laughs> Param bitti. <laughs> Korona mı oldum? Yok. Öldüm mü? Yok. Param mı bitti? Hayır. <laughs> Param bitti arkadaşlar. Askere mi gittim? Yok. Ateş açıyorlar, saklanın dermişim. Ama yani bilmiyorum. Abi bütün Roblox oyunları kendini kopyaladığı için bir yandan yapıyorum. Ama olsun, gene şey yapıyoruz. Geri döndük. Brawl Stars, tam Brawl Stars değil de. Şimdi ilk ne yapacağız? Biraz yumurta mı açsam desem. Ama çok da bir yumurta açacak bir şey yok. Aslında 7 milyar elmasla desem Trading Plaza'ya sizinle beraber gitsem Şey yapabiliriz ve buradaki bütün şeyleri almak belki birkaç 5 veya 6. bölümde sizinle beraber bu iki Game Pass'i alabiliriz. Bak şuna net veremem ama eğer alabilirsem alacağım. Bir Octople X şey diyor. Yumurtaları 8'e açabilirsin diyor ama ilk önce üçlü açmaya sahip olman gerek diyor. Bunda da aynı şey, 15 pet takma ama buna sahip olman gerek. Magic Egg'de Rainbow ve Golden çıkabiliyor yumurtalardan. Mythical Hunter'ı biliyorsunuz. Mythical Pet çıkma şansını şey yapıyor. Shiny Hunter'da çıkma şeyini arttırıyor. VIP Double Rank Mank falan filan. Lucky, Auto Hatch kendisi açıyor. Hoverboard. Bende hoverboard var zaten iki tane. Yumurta açılımını geçmek, telefon istediğim yerlere şey yapabilirim de onları açmaya gerek yok çünkü ben her yeri açtım bakın. Hiçbir boş yok. Yani onu almaya gerek yok. Sonra Auto Hatch, Auto Hatch'i söyledim değil mi? Bunları biliyorsunuz. Storage falan veriyor. Super Magnet topluyor falan filan falan. Şimdi ben Dark Nether'a şey koymuştum. Bunlar çıkınca belki bunun çıkmasına 2 saat kalmıştı. Ben bölgelerin en güçlü petini yapmaya çalışıyordum. Bu çıktığı zaman Spawn'ın en güçlü peti bende olmuş olacak. O yüzden yani videonun kapanışına doğru belki şey yapabilirim ve arkadaşlar iyi bir haberim olabilir ama aynı zamanda kötü de bir haber olabilir. Bir, şimdi Barbuni'yi tanıyorsunuzdur. Bir YouTuber, aynı zamanda TV'nin arkadaşı ve ne diyeyim, o ilk iyi haberle başlayacağım. İyi haber, ben ne diyecektim? Ha, Barbunya video atmaya tekrar devam ediyor denilebilir çünkü dün veya herhangi bir gün, 2 gün de olabilir. Sağ olsun video atmış şükür ama sesi değil ama olsun, video atması önemliydi de benim şey niye kasıyor bilmiyorum ama kötü haber ise <laughs> ceza yemiş. Ceza yemiş değil, herhangi bir şey anlamda değil. Bilgisayar artık daha az oturuyor herhalde. Peki niye bu kadar kasıyor bilmiyorum ama çıkacağım. Peki tek bu şey bu muydu? Hayır. Çünkü neden olmasın? Bakın. Gördüğünüz üzere bakın <laughs> burada Barbunya abimiz hemen video atmış. 3 saatlik bir canlı yayın. Tabii ben bu canlı yayını görmedim. Ve Evet. Canlı yayın olarak bunu atmış. Ama ben çok fazla Dead Rails oynamıyorum. Dead Rails'ı sadece bir kez falan oynamışımdır. Bakın bu, bakalım videolara bakalım ve şey çok ayıp bir şey de, tam da ayıp bir şey değil ama olsun. Bakın oha 6 ay önce atmış falan. Gönderilerde bakın. Bakın burada şey beyler, çok büyük bir ceza yedim. Ne? Şimdi okuyorum. Beyler çok büyük bir ceza yedim. Artık bilgisayara 30 dakika veya 1 saat oturabileceğim. YouTube için büyük hayallerim vardı. Geri dönüp düzenli video atarak 1K abone olabilmekte. Hatta Doors'taki nadir anlarım videosuyla kendimi kanıtladım. 12K izlenme, 12.000 izlenmeyle. Ama işler değişti beyler. Zaten Roblox Studio'da artık çok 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 az aktif olacağım. Hakkınızı helal edin. Bir şekilde kaldırmayı becerirsem söz veriyorum düzenli video atıp amacım 1 lira bile olsa bile kazanmaktı. Asla gerçekleşmeyecek gibi fakat düzenli video atarsam bir umudum var. Kendinize iyi bakın demiş. Bakın bizim burada şey yapmıştı. Bakın en son gönderisini toplam 4 şey olana kadar yapmış. Video çok az kaldı. 8 gün önce şey Watcher. Bu şey zaten bunu bilen vardır belki ve çok ayıp bir şey var bakın. Aa yanıt yazmış. Aa, hiç ilk defa gördüm lan. Aa, ban yemiş, ban yemiş. Bir tane şey vardı, çocuk vardı. Çok da şeyimdeydi falan yazmıştı. Döndüm yayındayım. Oley be. Tamam şimdi bugün şey, eğer bugün yayın açarsa büyük ihtimalle geleceğim ki ben de o zaman büyük ihtimalle yayında olacağım. Eğer açabilirsem birlikte video açacağım. Birlikte yani videolar şey yapacağız. Yani Barbunya ile şey yapacağız. Ben biraz şey yaptım, sonra gördüm videoyu falan. Ama o çocuk var ya çok büyük ayıp etti be. Oğlum niye ceza yedin ya? <laughs> Evet abi buna katılıyorum. Like atayım şimdi. TV girelim bir tane. 627 abone olmuş maşallah. Sohbet yayını ben dün gördüm de. Dün gördüm ama girmedim çünkü zaten <laughs> bayramlaşmaya gittikten sonra benim anlık TV'nin yayın şey yaptıktan sonra aslında şey canlının başında vardım ben, göstereyim. Canlının başında vardım ama sonra gittim hemen. Bakın şu. Öyle.
Bakın. Bekliyoruz, yayın için keyfim nerede? Şimdi yayın. Aa, bugün yayın varmış. Vay be. Bugün yayın varmış. O zaman TV'nin şeyine geliriz. Bakalım ben ne zaman yazacağım. Biraz bekleyelim. 58 var mıyım?
Şu an isteyen kişi bir abone olup
Bakın şurada şey yazmışım biraz. Net Deltarune oynayacak demişim.
Tamam.
Tuttu. Aa, tutmadı mı? Hiç izlemedim sonrasını.
Götümden yapmıyorum. Öyle bir tane bug vardı. Ama
<laughs> Evet, oynamamış. Net Deltarune oynayacaktı diye şey yapmıştım da. Yok, şey yapmamış. Oğlum niye ekran kaydedici burada? Neyse, bilmiyorum ama. Şey <laughs> Chill guy. Chill guy. <laughs> Chill guy. Chill, chill guy. Bu ne oğlum? <laughs> Chill guy. Chill guy. Mistik fotoğraflara bakalım biraz. Tamam, şimdi Roblox'a giriyoruz. Roblox'tan biraz neye girelim? Biraz şöyle şemme ne oğlum? Video. <laughs> Abi videonun konusu uzaya uçtu herhalde ya. Barbie'yi gece 1'de arayacağım. Yazayım. Seni tam yazmayacağım. Şaka yaptım. Okul vay be yuh. Tam şimdi. Gerçekten şu an sıkıldım mı? Evet. Ne yalan söyleyeyim. Biraz <laughs> FNF mi oynasak desem benim performansım düşmüş. Sabah biraz oynadım. Ama hadi neyse. Bir hayrım var. Onu da burada harcayayım bari. Göreceğiz. Bakın bayram harçlığında da biraz para topladım. Şöyle sesi geliyordur belki. Valla maşallah dedemden, anneannemden falan biraz topladım. Kaç lira var? Onu söyleyemiyoruz maalesef. <laughs> Ama 4 lira. 4 lira demiş. Tam 4 lira toplamadım gerçekten de. Yani 4'ün ne olduğunu anlamam, 40 lira da değil bu arada, bir üstü. Neyse söyle. Hadi söyleyeyim, 400 lira topladım arkadaşlar. Tamam ama bu ilk duraktı yani, sonradan belki bu 10.000, tam şakaydı ama biraz toplarım belki ve hala yüklenmemiş. Vay be. <laughs> İnternetim niye gitti? Vay be.
Evet, bir de ben dünya rekoru kırdım. Bakın arkadaşlar, ben dünya rekoru kırdım. Peki nasıl kırdım? Bilmiyorum <laughs> ben de. Random oynuyordum bir tane parkur oyununda. Bakın. Kişisel en iyi 4.22, adamın kırdığı rekor 4.74 salise. Ay, 4 saniye 74 salise. Valla ben nasıl yaptım, nasıl ettim bilmiyorum ama. Bakın şurada yazmışım falan. Öf, oğlum ya. <laughs> Kısa video mu yapsam acaba bu video? <clears throat> Şimdi hadi biraz <laughs> ne yapalım? FNAF oynayalım hadi biraz. S S S çerez mayonez, oh yeah baby. Evet geldim, şimdi oynayacağız. Tamam, şimdi oynayacağız biliyorsun. Ama bu bir şart. Sigma bir Aslında gerek çünkü parkur yapalım. Ya Allah. Atladık aslında. Atladık. Hala çok iyi. <clears throat> Kaçak siteden oynuyorum dermiş. Tamam, buradayım. Diğer geri bölüme geri dönmeliyim. Ha, bu ses ne? <clears throat> Bu ses ne? Bunun ne olduğunu görmem lazım. Diyor ve başlıyoruz.
3, 2, 1, go!
Aslında çok da düşmemiş gibi gelse de çok fazla yerinde yok. Bayağı mis yani. Az daha kaçırıyordum bu arada. Şuradaki gelen oku. Ya yukarı gelen. Yani 95 DPS iyi denilebilir ama önceki videolardaki gibi iyi değil.
3, 2, 1, go!
One Hemen Biraz tırstım. Oklar da bayağı saydam olmuş. Allah. Ölüyordum. Ya abi. Neyse boş verin. Oğlum bakın demiştim size ya. Oo. Çok kötüyüm arkadaşlar. What the <laughs> Ne oldu bilmiyorum. Herhalde R'ye bastım. Of, R'ye bastım yanlışlıkla. Falan. Artık kolay oynayacağım. Wow. That amazing. Ama çarpmam lazım. Abi niye 82'ye düştün lan? Ama hala GP'si orada lan. Bak sen aşağı gitmelisin. Ben yukarı gitmeliyim. Oklara bakın bakın oklara. Evet. Sen aşağı inmelisin. Ben ise yukarı çıkmalıyım. Sen aşağı abi, sen aşağı, ben yukarı, ben yukarı, ben yukarı. Sen aşağı, ben yukarı. Sen aşağı, ben yukarı. Sen aşağı, ben yukarı.
3, 2, 1, go!
Lan oklar çok saydam olmuş. Vay be abi, dördüncü sınıf bitiyor, çok az kaldı. Oh ya aga be, çok kötü. GG. Yine az daha diğer oka basıyordum. Sen aşağı gitmelisin, ben yukarı çıkmalıyım.
Bir şey olacak mı bu 15 saniye içerisinde? Sanırım olmayacak ama de bekleyeceğim. Aa! Ana! Korktum lan. <laughs> Oğlum bir anda Allah'ım ya, bu ne oğlum, ironi ya. Ne yapıyorsun? <laughs> Kafayı yiyeceğim. Bir anda geldi şöyle bam diye. Vay be. <laughs> Ez. Arkadaşlar bunu belki ilk defa istiyorumdur ama abone ne diyeyim? <laughs> Yani ama abone olabilir misiniz rica etsem? Çünkü biraz yaza kadar, yaz saatine kadar 50 abone olma hayalim vardı. Umarım abone olursanız sizinle beraber bir şey yapabiliriz. 50 abone olabiliriz. Umarım olacağız. Yani o zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. O zaman yani ne diyeyim, hoşça kalın. <laughs> Allah'ım. Daha sonra hadi bay bay, uzatmayacağım ama kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs> Bay bay. Oğlum bu fotoğraf ne ya Allah'ım ya. Hadi <laughs> abi. Alttan tire 79'un aşağı. Tamam o zaman kendinize <laughs> tamam, gerçekten kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Değil mi? Değil mi? Chill guy. Değil mi? Chill guy. Hadi bakayım. Kaç defa diyeceğim ama o zaman kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Abi chill guy adam gibi adam na değil mi be? Oh yeah. Bu bir chill guy. Bunu gördüğünüzde büyük ihtimalle oha diyeceksiniz. Çünkü o bir chill guy.